Günaydın, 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 günaydın. <laughs> Sürekli günaydın. Herkesi çekiyorum. Günaydın Duhan Kerim Özden.
Günaydın.
Günaydın Ezgi Holt Özden.
Günaydın. Direkt bak. <laughs>
<laughs> Günaydın. Aa, sen yeni kamerayı almışsın.
Ha, yeniyi aldım ya. Diğerini artık şey böyle hani pabucunu dama at.
Yeni bir vlog başlatıyorum. Bununla daha mı rahatsın?
Bununla aslında çok rahat değilim. Çok da bayılmadım. Ama diğeri çok arıza veriyor ya. Yaptırmadım da. O yüzden.
Sürekli. Benimki de öyle. Kafasına göre kapanıyor, açılıyor. Sonra geri düzeliyor.
Senin peki şey mikrofonun <laughs> tipi ne olmuş?
Bu yeni biliyor musun bir de? Yani yenisi böyle çıktı.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Keşke söyleseydin onu.
Bir garip. Belki daha iyi tutsun diye mi rüzgara?
O da olabilir. Bilmiyorum.
Eskisininki de duruyor. Bozulursa onu takarım.
Ha.
Günaydın, size bir kombin çek yapıyorum.
Çok güzel oluyor üstündeki.
Ya teşekkür ederim.
Yaptın mı?
Evet.
Çok belli bak. Direkt tasarım çizgisinden anlıyorum yapacağım.
Şey, benim yorulmama, kafa hemen takım bayılırım. Ve Elvan Bey. Ve günaydın arkadaşlar. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan selam. Ben Pelin Köysüren.
Evet, ben öbür sen de yaşa daha güzel olur.
Artık biliyorsunuz <laughs> yani biliyorsunuz diyeyim. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir vlog başlatacağım.
Abi çok güvenli sıkışacak zaten. Önden devam ediyor.
Şöyle oldu. Bir önceki vlogda bir tık özet geçmiştim aslında. Buradayım, kameraya özet geçiyorum. Bir önceki vlogda böyle birazcık özet geçmiştim aslında. Şimdi bugün günlerden 1-30 Mayıs galiba, bilmiyorum tam olarak. Biz tekne Göcek'e geldi dün ve Elvan'la hemen dedik ki bir sezonu açalım. Sonra bizimkileri aradık, Ezgi ve Duhan'ı. Dedik ki gelir misiniz? Geliriz dediler. Sonra kızları aradık. Gözde gelemiyor. Fatma belki, Ebru ve Batu geliyor. Neye geçeceğiz? Onları orada ağırlamak istiyoruz. Böyle bir tatil yapmak istiyoruz. Beraber sezonu açarız. Denize gireriz, girmeyiz, otururuz diye düşündük. Ezgiler dün gece uçakla geldiler buraya. Şimdi de hazırlandık, uyandık, yola çıkıyoruz. 3 saat kadar bir yolumuz var. <laughs> Biri kapıda kaldı. Ne, Ahmet mi gidiyor?
Dur lan.
Evet, biz yola çıktık.
Benden başka ben
<laughs> Nasıl geçeyim?
<laughs> Ne? Ne dedi kız?
yoldayım ben. Bayağıdır video çekmiyorum.
Ben de şu an yeni gelince aklıma geldi.
Sen çıkarınca aklıma geldi.
Hadi bay bay.
Bir de ben Instagram'dan Reel'da başlattım.
Ha. İkisini aynı anda yapmak çok zor ama.
Yolluklarımız.
Normalde kaza almış o.
Evet.
Yani önünden çekilince arabası...
Bundan onu çekiyorum, ondan bunu çekiyorum. Çıktım. 2,5 saat falan, evet.
Bence öyle. Ben öyle tahmin ettim.
Ben de.
Sadece yol bir süre sonra kötüleşecek.
Araba diyorum gitsin ne olur diyor.
Bir şey olmaz.
Gitmiyor, basıyor.
Şöyle şöyle olacağız ama olsun. Tost falan yedik bu arada. Bayağı kahvaltı ettik.
Baksana ses çıkarıyor sadece.
Bir de biz yanımıza böyle elma almıştık sabah.
Bilmiyorum ki
Aynen, bayağı elma götürüyoruz şu anda.
Biz bayağı atıştıra atıştıra arkada yiyoruz. Elvan da sağ olsun.
Biraz İstanbul'a giderken bu yoldan
Burada mesela harika bir poğaçacı var. Böyle tek poğaça, böyle o kadar güzel ki poğaçaları biz hep alır yerdik sabah. Minicik esnaf yani.
Güzel. Valla.
Merhaba. Hoş bulduk. Evet, şimdi arkadaşlar Göcek'e geldik. Arabadan indik çok şükür ki.
Aklıma Sarper.
Biz Ezgi'yle tabii sohbet, muhabbet aşırı hızlı geçti bizim zaman. Şimdi de tekneye doğru geçiyoruz. Oturacağız. Hava çok güzel. Biz daha soğuk bekliyorduk ama şu an gayet güzel. Yani esmediği sürece girilir. Öyle burayı zaten çok seviyorum. Öyle keyifli bir tatil olur inşallah. Şimdi bota bineceğiz.
Birden birisi bu.
Sizi çekiyorum.
Zarar veriyor yani.
Şimdi oturuyoruz. Deniz şansımıza çok güzel ve benim şu an istediğim yerde olduğumuz için mutluyum. Sadece hava soğuk mu? Yani hava sıcak ama deniz soğuk mu onu bilemedik. Şöyle küçük bir tekne turu yaptık Ezgilerle ben. Allah bir dakika, burası seslidir. Heh. Odaları falan gösterdim. Ezgi'yle Duhan'a kendi odamızı verdik. Takılıyoruz. Bir tane vlogda böyle zaten üstten tekneyi size de gezdirmiştim diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, ona da bakabilirsiniz. Ama çok güzel. En çok Göcek'i seviyorum yani. Burada çok keyifli. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Ebru ve Batu gelecek. Akşam üstüne doğru geleceklermiş. Birazcık rüzgarda uçtuk ama birazcık güneşlensek güzel olur. Ben bayağı beyaz kalmışım. Takımımı da bu arada Instagram'dan aşırı beğenmişsiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Konudan konuya geçiyorum ama takımım Nocturne, linkini bırakırım. Instagram'dan da beni takip ederseniz oradan da linkini bırakmış olacağım. Şimdi bizimkilerin yanına gideyim artık. <laughs> Şimdi denize gireceğiz. İnşallah eşyalarımız gelirse. Ayakkabılarını çıkar. Ayakkabılarını çıkar. Su güzel. Hiç tahmin ettiğimiz gibi buz gibi değil yani. Birazcık acıktık. Ebru ile Batu da gelmek üzere.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Biz bu esnada acıktık tabii.
Acıkmışız harbiden. Gözüm açıldı.
Şimdi ben uyudum sanıyorum açlıktan bayıldım.
<laughs> Sandviç yiyoruz ama gerçi sandviçlerimiz de bitti. <laughs> Neyse biz Ezgi ile küçük bir fotoğraf çekildik.
Evet, hazırlandık bir de.
<laughs>
Buradan direkt. Evlere geldim. Bu.
İletişime giriyorlar bir şekilde.
Allah Allah. Farklı mı diyorsun?
A4 kağıdında yemek yiyor.
Bildiğimiz bu yuvarlak un ve lavaş gibi olur.
Kamerayı unuttum.
Maya mı gittiler şimdi? Evet, kamera.
Ve Ebru ile Batu geldi.
Ben sakarım.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, bozuk paralar
Bayağıdır görmedim.
Senle bir daha görüştük sanki daha sonra.
Hoş geldiniz. Görüştük etkinlikte, hoş geldin.
Ebru'cum hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Batucuğum.
Hoş bulduk. Haber? Batu ben alayım elindeki.
Senden ne haber? Merhaba.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi biz gayet hızlı bir şekilde denize girdik. Oraları Instagram'a reel olarak attım. Kamerayı çok elime alamadım. Şimdi de hazırlandık. Işık kaçmadan bir fotoğraf çekileceğiz. Şöyle oldum. Şu elbiseyi Zara'dan almıştım. Bir önceki vlogda göstermiştim. Bir tek rujumu süreceğim. Şöyle boydan da göstermem gerekirse altına da terliklerimi giydim. Böyle oldu. Rujumu sürüp fotoğraf çekilmeye hazır olacağım. Öyle. Şimdi çıkalım bir. Diyor bana.
Nasıl olmuşuz?
Ne?
Hiç hazırlığı da çekemedim ben hazırlanırken. Kız canım.
Ben de çok hızlı hazırlandım.
Fotoğraflar çekildik. Bu arada Instagram'a da bayağı paylaşım yapıyoruz yani şu an.
Çok güzel
<laughs> Aktif bir şekilde.
<laughs> Çok ben atamıyorum.
Ben de daha çok atar mısın lütfen hani falan ama hani unutuyoruz ki şu an burada. Neyse şimdi yemeğe.
Ben bir de birazcık detoks da oldu bana o yüzden.
Ara da lazım. Ay bunu paylaşacağım, harika.
Aşırı iyi. Gözlüğü takalım sonrasında.
Nasıl 70K'lık oluyorum seyret.
Ama sanki
100 var.
99.
onu yapıştıracağız.
Arkadan.
Çaksın ben. Böyle atlama.
Hareketler. Peki benim kamerayı oraya koyma.
Ahmet'i çekiyor.
Telefon var.
Ahmet seni çekmişiz biz farkında olmadan.
Yok. Telefon çarp.
Aşkım benim aşağı kattan hırkamı getir.
Pelo harbi sen hırkasız çıktın. Çok uzak.
Odada soframız hazır arkadaşlar.
Bizim casusumuz var içeride.
Bugün böyle ızgara et günü.
Sen niye öyle köşeye?
Ne bileyim işte ev sahibi.
Çocuk hani kenara oturuyor çocuklar aynen.
Hala orada fotoğraf çekiliyor. Ezgi Doğan Adanalı dostlarım yemek bekliyor.
Biz hiç doymadık bugün niyeyse.
Bugün doyuramadık.
Bu üçümüz bak doymadık.
Evet.
Yok Ahmet yüzünden.
Ahmet zaten şey, ben ona gece mesela evde de boyuna sürekli sandviç
Ahmet hep aklımıza sokuyor.
Pelin ağlıyor. Şu şey yok mu?
yemek.
Bir tane adam var ya. Dürüm yapıyor şeyde. Mesai. O işte Pelin geceleri.
Ebru Babatu gelecek.
Bunu dışarı açayım mı?
Başlayacağız. Ben bir patates ve makarna da istemiştim.
Bu ara ama gece bizde sardık.
Umarım yapıldıysa onlar da gelecek.
Yok şu an yok ama.
Pelin bir gün sandviç yaptı.
Ay çok güzel.
Aa, kumar ses geldi.
Yok.
<laughs> Bu kadar.
Keşke eğer vlog atacaksan.
Ben de onun yerine geçecek bir şey bakıyorum.
İşte ben de Yarının yemeği çıkıyor mu?
İnşallah.
<laughs>
Öbür tarafta var mı? Bana haber ver.
Öbür tarafta var.
Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Şimdi birazcık sessiz konuşuyorum. Dün gece çok eğlendik, çok geç uyuduk. Şimdi saatlerimiz 9, kalktım. Mayomu giydim. Şöyle Oysho'dan bir mayo almıştım. Ve altına bir pantolon giydim. Bunu size gösteririm. Şimdi şu tipimi düzelteceğim. Güneş kremlerimi süreceğim ve sonra dışarı çıkacağım. Bir otururuz kahve ya da bir kahvaltı. Öyle Elvan uyuyor. Onu birazdan uyandıracağım.
Şunları da takalım. Şimdi bu La Roche'un güneş kremini süreceğim yüzüme. Buna bayılıyorum. Daha bayağıdır da kullanıyorum. Hatta yani 3-4 bilmiyorum kaçıncı kutum. Eğer istiyorsanız bu çok güzel bir yüz için güneş kremi. Şöyle bunu da vücuduma süreceğim. Bu da çok güzel. Hem çok temiz içerikli hem de bayağı yüksek bir koruması var. Şöyle şu omuzlarıma. Böyle ufacık bir gözaltı kapatıcısı süreceğim ama çok ufak. Zaten böyle tatilde ödemlenince ben yüzümü seviyorum. Kaşlarımı boyamayıp sadece sabitleyeceğim. Şu MAC'in sabitleyicisi çok güzel. Kaşlarınızı da dökmüyor. Şu an rimel süresim yok. O yüzden sadece şöyle kirpik kıvırıcısı yapacağım. Şöyle minik bir bronzer. Yüzüğümü de takıyorum. Saatimi de takıyorum ve hazırım. Ve bu şekilde hazırım. Tam bir tatlı bir yaz sabahı <laughs> makyajı oldu. Saçımı da böyle sevdim. Hem topladım ya, rahat ederim. Şöyle mayokinim, altıma pantolonum. Mayokini Oysho'dan almıştım. Linkini bırakırım var. Altımda pantolonum, o da Nocturne'den. Öyle saçımı falan da topladım. Sadece bu akşam bu saçı ne yaparız bilmiyorum. Büyük ihtimalle yıkamak zorunda kalırım. Neyse, hazırım.
Gülmekten
Bayrağı teslim ettiniz dün Batu'ya ya. Böyle bir şey olamazdı.
Ben de vloga başladım bu arada. Vlog içinde vlog yine.
Aa, iyi yapmışsın. Biz üçümüz yine vlog.
Evet.
Ara ara toparlarsak bir vlog anca oluruz. Ben unutuyorum.
Ben bugün çekeceğim. Yarın dönüşte çekeceğim. Yani artık herhalde.
Öyle birleşir. Denize girerken çekelim. Dün unutmuşuz vlogu çekmeyi.
Aynen. Aynen.
Aha, az önce aşkım.
Şimdi ben biraz burayı gezdireyim diyorum.
Şimdi kalktık. Evet, gezdir.
Hatta selam verdi.
Böyle oturduk. Çay kahve içiyoruz. Ayılmaya çalışıyoruz. Elvan uyanmak üzere, böyle uyanmamak arasında.
Öbür gözlüğü getir.
O gelince de bir kahvaltı edeceğiz.
Hatta duymasın.
Böyle hazırlandım. Aslında bir fotoğraf çekilesim var. Gözüm bozulmadan ama bu ışıkta nasıl olur bilemedim.
Bir şey söyleyeyim mi? Aynen.
Değil mi? Ben de beğendim. Üşenmedim. Çıktım, gözlüğü aldım. <laughs> Sabahın köründe uğraştım kendime. Öyle. Fotoğraf çekileyim ama yine de.
Vallahi.
Bunu zannediyormuş. Yani ben yere oturup şöyle
Orada ben tam patladım ya. Harbi orada
Herkes diyor ki
bir
patladım.
Ezgi cart curt yapıyor.
figür. Bir figür.
Günaydın.
Benim kocam gelmiş. Seni gidi topa.
Yırt onu, yırt yırt.
Elimde var, bunlar çalıyor şu an. Yemin ederim.
Ezgi oynuyor musun diyor. Ebru ben böyleyim ama o sırada.
Ben Ebru çekti ben
Kafamı bir kaldırdım, herkes bana bakıyor.
Hayır bir de sen Ezgi bir de farkında değil.
patladım ya orada.
O kadar odaklanmış ki diyor neden
Evet. Yani çekirdek
Ben yerde kayısı
bana
arıyor.
arıyorum.
Sen çekirdek mi arıyorsun?
Kayısı elimden pırttı böyle. Hani dedim ki yerde durmasın.
Ama düşünsenize harbiden o an Ezgi de sessiz.
Kaygısına girdim o anda.
Onlar da diyor ki Ezgi böyle yapıyor yani.
Ay bir de gerçekten Ezgi orada sessiz sessiz kendi kendine.
Bir de abine yaşlandıkça abine.
Güzel bakın hala anlatırken.
Hayır beni rahatsız uğraşacağım.
Biliyor musun?
Ben burada uyudum. Ben yüzüstü düşüp direkt öyle uyumuşum ya.
Kahvaltımız hazır. Baya böyle. Çekileyim mi Ezgi? Tamam. Ezgi de fotoğraf çekiyor.
Yok.
Ha, açıldı.
Şovlu.
Bayağı şovlu.
Bir dakika Duhan. İkisi de aynı şaka yapıyor ve ben bu şakayı hep şey yaparım hani. Gerek var mı?
Ben yanlışlıkla gittim oraya, salaklığıma geldi buraya.
Şahane bir kahvaltı.
Evet, kahvaltımız güzel olmuş.
Bayağı iyi duruyor.
Şu sucuğun kokusundan istemiştim. Simit, patates, börek, yumurta, poğaça, tam benlik,
<laughs> Sıcak.
Bir şey söyleyeceğim.
karbonhidrat bombası.
Bayağı güzel.
Buyurun. Klimayı kapatsak olur mu?
Aa.
Terlerse kaçarız değil mi? Biraz sıcak değil şu an.
Soğuk bir su alabilir miyiz?
Vlog yeni ikna.
Günaydın.
Günaydın.
Çok açız.
<laughs>
Birazdan.
What's your name?
Aç.
Aç.
Ne tarafa?
Aç. Kameralar yerleştirildi mi?
Yok,
Benim
Patates ister misin? Hemen alıyorum.
Bakalım ben. Ha bizim koltuğa. Değil mi?
Aşkım yumurta
Mavi patates.
Yeri, konumunu görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Direkt oraya oturuyor.
Batu biraz daha üstüme gelirse hizmet bedeli yazacağım.
Her şeye hakim.
Vallahi bile. Buraya bunu yer. Sen bir kızı durdur.
aldım. Hem koruyor hem hafif yakıyor.
Evet. Evet, ben öyle seviyorum. Hani kızartmadan.
Ben kapkara olmak istemiyorum.
Bunu mu?
Bu yani istesem de olamam zaten çok.
Alacağım.
Gece.
Hani hiç oturamam öyle güneşe. Önce kızaracağım da sonra kararacağım. Şimdi kahvaltımızı ettik.
Görmedim.
Botla bir gezintiye çıkacağız.
Kamera al. Kamerayı nereye koyacağız?
Terleyecek değil.
Niye beni istiyorsun?
Alıyorum sana bazı.
Ya böyle çıplak gezmek o kadar güzel ki evde bile böyle gezemiyoruz hani onun rahatlığı.
Evet. Değil mi?
Ben evde çıplak ayak geziyorum.
Ay bak terledi bile stresten kamera.
Şey, neden varlık içinde yokluk yaşıyoruz şu an? Mı düşmüş?
Batu dün diyor ki olta nerede?
Hadi. Kocam götür bizi gittiğin yere.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been giving me. Got me coming back for more, even when I was leaving. All over again, here's my heart screaming. Got issues in my head, I keep in my bed, but you keep me on red.
Düne göre daha yapabilirsin.
Soğuk.
Bakın bakın deniz kızı. <laughs>
Şarj aleti var mı burada?
Bakın bakın.
Bakın bakın burası boy, gelsene.
<laughs>
Aşkım şarj aletimiz nerede bizim?
Şimdi denizden çıktık arkadaşlar. Hemen böyle mayomu değiştirdim. Bir şeyler yiyorduk böyle çay, kahve, tatlı. Tatlı demişim, hayır. İşte bisküvi, meyve, cips falan. Herkes bir anda <laughs> dağıldı. Tek başıma kaldım. Neyse. Ezgi üzerini değiştirmeye gitti. Ebru aşağıda laptopta bir işi varmış. Elvan şurada uzanıyor. Ahmet ve Batu kokteyl için bir şeyler bakmaya gittiler. Doğan'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Tek başıma kaldım. Şimdi kızlar gelsin. Bir denize gireceğiz. Çok güzel geçiyor yani. Keyifli geçiyor. Çok şükür. Bir denize gireceğiz onlarla böyle son kez artık. Akşamüstü deniz daha güzel oluyor zaten. Öğlen ben girdiğimde biraz üşüdüm. Ondan sonra duşa gireceğiz artık. Şuralarım wax yapmıştım sabah. Sertleşti ama waxlı saçı da seviyorum ya. Böyle derli toplu duruyor. Şimdi duştan çıktıktan sonra benim bu saç kabaracak ve hani şekil almayacak. Neyse artık idare edeceğiz. Ondan sonracığıma hazırlanacağız. Akşamüstü ondan sonra yemeğe geçeceğiz artık diye planladık. Hava güzel, ne terletiyor ne üşütüyor. Başıma oturuyorum. Hoş geldin.
Şey geliyor. Neredeler?
Duhan'ı inan bilmiyorum. Suyla Ahmet kokteyl yapmaya gitti.
Sanki biraz.
Bana da öyle geldi. Pelin iki kere git gel yapma.
Abi. Ondan dedim ben de hiç şey yapma diye de.
Ve Migros geldi.
Hatta ben
Akşamüstü saat, o kadar eminim ki yıllardır bu saatte geliyor Göcek'te. Ve böyle ihtiyaçlarınızı alabiliyorsunuz. İçini de gezdirmiştim size önceki tatil vloglarımda. Ama şu an gitmeyeceğim çünkü çok sıcak. İlerliyorum.
Evet, ben odaya geldim, hazırlandım. Bu şekilde oldum. Bütün kombinim Zara, komplesi Zara'dan almıştım. Böyle saçımı yıkadım. Duştan sonra da hiç vaksız bir şekilde böyle sımsıkı toparladım. Kabarana kadar beni idare eder diye düşünüyorum. Bu şekilde oldum. Birazcık böyle yüzüm yanınca da hoşuma gitti. Ay, su kalmış. Akşam yemeğini bekliyoruz. Bu da hazır olmak üzere. Elvanlar gider bir gelir Migros'a, sonra güzel bir yemek yeriz. Şu banyoyu toparlasam iyi olur. Bayağı dağıtmışım. Ay, burası ne kadar güzel duruyor. Oh oh oh, tam bir kalori bombası. Oh.
Bu herkes anormal olan bu. Orada yatıyor 2 saattir önden geliyor.
Ayda
Hiçbir şey doğru yapmamak için yemin mi?
Gerçekten şu an kalori bombası ama istediğim şeyler var.
Olay.
Biz neden ev sahibi olarak direkt üçümüz oturuyoruz?
Ay ilk ben oturuyorum. Bir soğuk su hemen alabilirsek.
Ay.
Aa, değiştirdim mi yerini?
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Bugün daha sıcak.
Ve deniz.
Dost bizi götürüyordur ya. Al.
Hı?
Hı hı. Tam kasap tostu.
Baharatlı evet bu. Ezgi sen ne içiyorsun?
Ben içmiyorum.
Hı, o zaman.
Ben arkadaşız.
Hamburgerleri ameliyat ettim az önce.
Hı.
Ne yine?
Lahana turşusu en sevdiğim şey.
Nerede ayırdın?
Ha, buraya geri bıraktım.
Az ısırılmış hamburger var burada.
Bir kere
<laughs>
Köftesi.
ısırılmış.
Hı hı.
Anlamadım peşinden.
Hak ediyorlar şu anda bu arada.
Şu an hak ediyorlar da
Vallahi hak ediyorlar.
Gol yiyecekler ama.
yiyecekler yani.
Son durum.
Ama pideleri çok güzel lan.
Hala.
Baya böyle ev şey havasına girdik. Onlar maç izliyor orada.
Bak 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 bak.
Biz takılıyoruz.
Offside.
Ben uyuyacağım.
Offside miymiş o?
Ben hala midemi sindiremedim.
Ama şey çok hızlı koştu.
Gerçekten çarptı yani.
Böyle akşam serin oluyor. Bir de gündüz güneşte ısınınca iyice o rahatsız ediyor.
Ha ya nasıl geliyor?
Şu an hiç bilmediğimiz bir takımın. Ne takımı bu?
Acun'un takımı değil mi?
Benziyor ama renklere. <laughs>
Maç izliyorlar.
TV8 olunca.
Ne renk ki Acun takımı?
Doğan biraz bağımsız burada.
Turuncuydu değil mi o da?
Maç umurunda değil ama.
Konudan bağımsızım.
Bunu görmek.
Her giden dışarıdan bir şey getirsin. Çerez gibi falan.
Kapat.
Lan Ahmet tekneyi yedin be.
Günaydın, günaydın, günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Aa, bugün pazar. Sanki bana pazartesi gibi geliyor. Saatlerimiz 9.30. Ben bayağı <laughs> uyumuşum. Yani 8'de uyandım, 9'da uyandım. En son 9.30'a kadar uyumuşum. Şöyle hazırlandım. Birazcık bugün daha serin diğer günlere göre. O yüzden denize girmeyi <laughs> düşünmüyorum sabah. Normalde bir girsek mi diye baktım ama. Neyse, şimdi çıkacağız, bir kahve, sonra da bir kahvaltı faslı. Günaydın, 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 günaydın.
Günaydın, günaydın.
<laughs>
Hello.
Günaydın herkese her yere.
Günaydın.
Sürekli yemek ye, denize gir ya da otur.
Evet, varmış. <laughs> Aynen.
Ben soğuk.
Yok.
Yumurtanın tadı.
En sevdiğim şey sütlü yumurta. Çok severim.
Ben de çok.
Yumurtadan yapınca bu kıvamı alamıyorum. Çok yumurtadan yapınca güzel oluyor.
Sağ elimi uzatamıyorum. Sol
Hemen ya. Değil
Çemensiz var içinde.
çemenli.
Ama çok
Ben hep öyle.
Çemen.
Biz Kayseri'den bir pastırma yiyoruz.
yani sucuk da aynı şey.
Şunun 2 katı kadar çemen oluyor ya şöyle.
Evet ya.
Evet.
Şuraya mı gireceğiz?
Bu tarafa gideceğiz.
Sola mı gireceğiz? Tamam.
Benim ucu bize döndü şimdi.
Elo bence gayet yeterli söyledik aşkım.
Bizde.
4 kişilik ince et dediğin şey zaten.
Nereye çekiyor?
Denizi yakınlaştırdım.
Beni çekiyorsun sandım.
Siz sıralı bir sapıttınız. Bayağı bir masayı donan şey, bütün mezeler indi ya.
Ay çok fazlaydı o. Ama yendi.
Bizde şöyle Elvan'da hiç duruyor. Yani Elvan bir erkek olarak bunu ayarlamasını beklemiyorum ama bizim evde de öyle. Elvan'da bir yığma var.
Ne o?
Kendi ikisine sadece mesela 5 paket cipsi açıp leğen gibi şeye döküp aralarına işte 10 tane Ülker çikolatalı gofret açıp falan
Aa.
Tabii ziyancı değilim ama ben hani azlığını seven bir insan değilim yani.
öyle maça oturuyorlar.
Ama ziyan olmasın diye dikkat ederim
Bende de ne oluyor biliyor musun?
Ama bir insan
mesela. O konuda değilim.
Ben masada
8 gofrete 5 tane cips açmaz.
Yok, o abartı söylüyorsun şu an.
bir şey kaldığı zaman aşırı derecede mutsuz oluyorum.
Peki bunları niye kamera açıkken söylüyorsunuz?
Evet.
Ya bizim mi şey yapıyorsunuz? Anlamadım.
Linç mi ettirmeye çalışıyorsun bizi?
Gerçek yüzünüzü görsünler diye.
Kamerayı kapat öyle konuş abi.
Ya hayır ya. Tekneden çıktık. Hatta bir 3 saatte yolculuğumuz sürdü. Direkt Konya altından 7 Mehmet'e indik.
Vallahi en güzel şeyleri söylemişiz bence. Hatta benim rahat gelen şey derdi.
Aşırı aç mıyız? Hayır değiliz ama hemen 7 Mehmet varken Ezgilerin uçağı 19.45'te.
Para maraya gideceğine midem ağrıyor.
Daha da böyle bir 3 saat zamanımız var. Hani 1 saat yola gitse 2 saat yemek yeriz diye düşündük. Onlar da 7 Mehmet'i çok seviyorlar.
Yani bir de eve gitmeye gerek yok. O yüzden yayıl, geri
Burayı da seviyorsunuz
Ha.
çık.
zaten.
Şey mi?
Aynen yani ona gerek kalmadan.
Evde eşyanız yok mu?
Yok.
Yani daha iyi olur aslında.
Şu an kaplumbağa gibi yani sırtımızda eşyalarla <laughs> geziyoruz.
Evet.
Aynen yani bence hiç
Burası güzel oldu yani, öyle açık hava otur. Zaten 1,5-2 saate de kalkarız, havaalanına gideriz. Ebru Babatu da İzmir'e döndü. Onlar da bence yolda durup bir keyif yaparlar. Gelirken de yapmışlar.
yaparlar.
Bunların yolu uzun değil mi?
Bizden biraz daha uzun. Bayağı uzun da uzun ama.
Evet.
Bir de avokadolu geldi. Ya da erikli cacık.
Erikli cacık. Aslında geçen yıl da mı erikliydi? Sen az önce dedin. Mesela bu hep değişiyor her ay.
Mevsime göre işte biz Haziran sonunda geldik, işte tam bitmek üzereydi demek ki.
Evet. Ben mesela bir yıldır hiç eriğe denk gelememiştim.
Çerkez tavuğu sanırım.
Evet, o da çok güzel, severim.
Aynen. Hepsini doğru bir şekilde <laughs> telaffuz edebildim.
Patatesimiz kaldı aynen, başka böyle patates.
Evet, sonra da ana yemek. Bilgiyi oraya da verdim.
Böyle mi bari?
Biraz da lezzet şöleni.
Hepimizden büyüksün.
Ben Aralık var aramızda.
95.
Bir yıl bir hafta.
Şimdi 3 ay büyük ben diyorsun.
Ha.
Kabak çekirdekleri ne?
Normal. Sen iyi besleniyorsun. Ezgi'nin hazırladığı granolalar. Ne bileyim.
Kendisi hazırlıyor artık.
Bir
Düzgün ve güzel bir şey
Hello.
erkek niye gram?
bu.
Bir şey oluyor biz.
Bu bayağı böyle ana yemeğimiz.
Yok olur yani bence bu. Şu an hiç bozmadan seyretmek <laughs> istiyorum. Canlan kendine gel hadi.
Kocam yine hazırlıyor.
Evet.
Ben de öyleyim.
Fazla kibar ama ya.
Ama bak ben kendime şey yapıyorum.
Evet, bugün neden böyle? Bugün kibar gibisin biraz.
Evet, biraz kibarlık yapıyorum şu an. Ama şu kaşığı alalım.
Misafirlerimize.
Biraz daha tahin alabilir miyiz abi?
Biraz daha alalım aynen.
Kabak tatlısı.
Bayağı az gelmiş.
Öf, çok iyi ya.
Gözükmüyor onların koyduğu tahinle.
Elinle <laughs> at üstüne, elinle at.
Midem.
Buranın klimasını açayım mı? Burada yiyeceksek. Günaydın, günaydın, günaydın arkadaşlar. Ay şu halime bakın. O eski halimden eser yok şimdi gibi ne. Şimdi en son nerede kapattığımı çok iyi hatırlıyorum. Ezgi ve Duhan'la Yedi Mehmet'e yemeğe gitmiştik. Sonra Yedi Mehmet'ten kalktık. Biz onları havaalanına bıraktık. Eve geldik ve ciddi yorulmuş. Bir de 3 gün tekneden inmeyince, şimdi bazen tekne yakında olunca iniyorduk. İnmeyince hani böyle bir mayhoşlaşmışız yani. O yüzden ben çok iyi dinlendim yani. Bir dün de dinlendim, bugün de dinlendim. Aynen ikinci gün şu an. Yani dinlendim dediğim hem Antalya'da hava, İstanbul bile 45'leri falan gösteriyormuş. Burası şey böyle camı açtığımız an sıcak hava vuruyor gibi suratımıza. Baya böyle kurutma makinesi açılmış gibi. Tam zaten Antalya'yı bilenler bilir. İstanbul o haldeyse burası berbat oluyor. Videoyu editledim dün bundan faydalanıp. Bugün de aşırı sıcak, yani balkonun kapısını bile açamıyoruz. Evin tüm klimaları gece dahil çalışıyor. Hani evde böyle yüksek olduğu için anca soğutuyor. Öyle onlarla harika bir tatil geçirdik. İnanılmaz eğlenceliydi. Çok mutlu olduk. Onlar da çok mutlu oldu. Her zaman gelirler zaten. Her zaman da davet ediyorum. Elvan da davet ediyor tabii ki. Şimdi de kalktık. Annemle bir kahvaltı hazırlıyoruz. Kahvaltı edeceğiz. Annem sunum mu yaptın? <laughs>
Kalbimi koydum tabağına.
Teşekkürler. Çok güzel olmuş. Şöyle domates, kaparis, salatalık, biber, lor. Şunu çok seviyorum. Bunu bilenleriniz varmış. Bazısı diyor ki Trakya yöresi diyor.
Doğru.
Doğru mu? Trakya yöresi. Demek ki biz çalmışız.
Daha çok göçmen olduğu için Trakya'da ondan dolayı. Göçmen yemeği o.
Ha, göçmen yemeği. Bakalım böyle bir şey. Şimdi bir de omlet yapacağız. Şuranın da klimasını açtım. Burada kahvaltı edelim diye. Saçlarımı ve yüzümü özgürlüğüme kavuşturdum. Şimdi bu saçları kestireceğim arkadaşlar. Siz de haklısınız. Uçları çünkü şöyle artık salkım saçak oldu ya. Uzatmak istiyordum. Ucu ne olursa olsun ama yok yani sağlıklı gözükmüyor. O yüzden şöyle bir iki parmak istiyor zaten. Dökülüyor da. Burada Instagram'a da çok güzel fotoğraflar paylaştım tatilden. Şimdi bir dump da yapacağım. Onlara <laughs> hala sıra gelmemiş. Öyle. Bu hafta sonu da bir gitme ihtimalimiz olur mu diye düşündük hani tekneye ama bu sefer Elo'yla bu hafta sonu gitmeyeceğiz. Pas geçeceğiz. Diğer hafta sonu zaten bayram. Bayramda da orada oluruz gibi duruyor. Daha planda <laughs> yapmadık. Böyle. Cildim temizken bir hoşuma gidiyor. Tam ideal boyut tabak. Aha.
Tamam. Hadi.
Bu çocuk vardı işte Aşk ve Ceza'da. Yumurta çok hafif olmuş.
Şimdi akşamın yemekleri hazırlanıyor. Hatta daha doğrusu öğlenin. Bizim şimdi karnımız acıktı birazcık. Makarna yapıyoruz. Yanına sos. Bir de böyle kremalı ıspanak graten olacak. Kaşarlı, bunu fırına atacağız.
Yeter.
Bu yanardağın içini doldur. Bayağı güzel duruyor. Ben birazdan biraz daha sos alacağım. Hatta bir küçük tabağa sos koyar mısın? Bayağı güzel duruyor menü arkadaşlar. Şimdi biz bunu böyle afiyetle yiyelim. Bu arada da ay saçım başım tipim dağılmış. Instagram'dan paylaştım bütün evin işi ve temizliği ve yükü bende bu aralar. Son bir aydır. Bunu söylemiştim zaten. O yüzden havalar da çok sıcakken ben böyle birazcık kötü oluyorum. Yani temizlik, üzerine şey, tatil dönüşü falan zorlandım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben evdeyim. Hemen vlogu editliyorum ki siz de hızlı hızlı izleyin diye. O yüzden bu videoyu artık burada kapatıyorum. Çok güzel bir tatildi. Sizleri seviyorum. Görüşürüz yeni vloglarda. Takipte kalın.